Herkese merhaba arkadaşlar. FIFA iki bin yirmi bir ile yeni bir sezona, yeni bir seneye başlıyoruz şimdi. Ee, öncelikle bazı şeylerden bahsedelim. Ondan sonra zaten maçlarımıza geçeceğiz hızlı bir şekilde. E, bu bölümümüzde muhtemelen dört tane, e, pardon üç tane maç yapacağız. Onun devamında eğer turnuvamızı kazanırsak, e, turnuvanın devamını getiririz ve bu turnuvayı tamamen bitirmiş oluruz. E, katıldığımız hazırlık kampına, sezon öncesi kampa. E, birkaç gün önce çekecektim ama güncelleme gelmediği için çekemedim. Cuma günü aktif oldu zaten oyun. E, şu anda cumartesi günündeyiz. E, birkaç gün önce dediğim dün çekip bugün atmayı düşünüyorum. Daha doğrusu birkaç gün olmuyor maalesef. E, ama bunu pazar günü atacağımızı düşünürsek eğer bu videoyu, e, birkaç gün olmuş oluyor yani. Çok fazla detaylarına girmeyelim olayın. E, Cuma günü yani dün güncelleme gelmediği için, e, dün çekemedik. Bugün çekiyoruz. E, şimdi güncelleme geldiği için artık çok rahat bir şekilde kadromuzu hazırlayabiliyoruz artık. E, güzel bir şekilde kadromuzu ekleyeceğiz. Şimdi Ömer Faruk Beyaz da oyunda. Bunun potansiyeli vesaire kaç bilmiyorum gerçekten. E, görmek lazım yani. Şöyle yazıyor muydu burada? Yok, burada yazmaz. Potansiyelini oynattıkça, e, görmemiz lazım bizim. E, direkt hani arattırmıyoruz genç takımı vesaire. Direkt genç takıma kendileri oyuncu ekleyebiliyor yani. Hatta oyuncular kendi kulübünün altyapısını geliştirme, yeteneklerini kadronun tamamı ihtiyacı olan şekilde şekillendirmene imkan tanır. Gelişme planları vesaire, sözleşme imzaladı. Sözleşme imzalayınca kadromuzu katıyoruz. Bu şekilde altyapımızda da oyuncular yetişiyor yani oyuncular geliyor buraya. E, buradan potansiyellerini görebiliyoruz. Mesela yetmiş bir ile doksan dört potansiyel. En az yetmiş bir olabiliyor bu oyuncu, bu kaleci. E, alır mısınız, almaz mısınız? Tamamen tercih sizin yani. İleriye dönük yatırımlar vesaire yapabiliyorsunuz. Onun dışında merkezden gelişim olayına bakalım nasıl olmuş. Oyuncu bilgisi, gelişim planları, diğer eylemler. Biraz daha değiştirilmiş burası yanlış hatırlamıyorsam. E, hiç yüzler falan hiç benzemiyor ama yapacak bir şey yok. E, bu mesela, e, defansif özelliğini geliştir diyor değil mi burada? E, gelişim planı belirli plan oyuncunun genel yeteneğini geliştirmeye yardımcı olarak belirli becerilerini geliştirmeye odaklanmasını sağlar. E, defansif emektar oyuncular bir oyuncu yaşlandıkça beceri zayıflamaya başlar. Oyuncunun maçlarda etkili olmasını sağlayan belirli becerilerin zayıflanması yavaşlayacak bir plan seçebilirsin. Pozisyon değişimi ha, bu şekilde seçimler yaptırabiliyor bize. Kalecilik, kalecilikte devam edecek tabii ki bu adam. E, daha sonra e, bu, buradan seçiyoruz yani artık hani işte bir tane oyuncuyu seçip bilmem ne yaptırmıyorduk. Hani işte, e, hücum olarak geliştirmiyorduk veya işte orta olarak geliştiriyorduk, e, FIFA iki bin yirmide. Burada artık bu şekilde seçiyorsunuz. E, başka bir işlem yapmıyorsunuz. E, açıklama kısmında da zaten gözüküyor yani oyuncunun yanında. Oyunculardan değiştirebiliyoruz. Dengeli mesela Harun Tekin, Altay dengeli. Ondan sonra Caner Erkin, e, mesela Caner Erkin'i ofansif açık beki yapabiliriz. E, o şekilde geliştirebiliyoruz. Diğer poz-, pozisyon olarak da verebiliyoruz. Mesela bir tane oyuncu atıyorum, e, stoper, e, defansif oyuncu oynatacaksınız. Yani Luis Gustavo orada sağ normalde. E, bunu stopere çekmek istiyorsunuz. Buradan seçeceksiniz, geleceksiniz. Hadi gösterelim onu da. E, direkt Bakalım nerede Luis Gustavo? Evet, pozisyona geliyorsunuz buradan. Pozisyondan ne yapacaksınız siz bu oyuncuyu? Defansif orta saha mı yapacaksınız? Ama her şeyi seçtirmiyor gibi duruyor sanki. Değil mi? Yok, seçtiriyor. Stoper seçtiriyor. Stoperi seçiyorsunuz. İşte sprint hızı falan düşüyormuş mesela. Neler düşecek diye gösteriyor sağ taraflarda, işte, işte menülerde. Hızında düşüş yaşanacakmış elli üçe kadar. Ondan sonra defansif özelliklerinde düşüşler, fizik gücünde düşüşler yaşanabilirmiş. E, açıklamaya tekrar bakacak olursak. E, evet, e, yeşildeyken gelişiyor, kırmızıdayken ciddi düşüyor ve turuncudayken de ortalama düşüşler yaşayabiliyor yani oyuncu. E, çapa olarak geliştirebiliriz aslında bunu. Bu çok fazla gelişmiyor sanki artık ya, değil mi? E, bunlara değineceğiz zaman zaman, neler yaşatacak, neler sağlayacak bize göreceğiz bunların hepsini. Hızlı, e, bir saniye, hızlı simulate. Antrenman günü hızlı simulate dediğimizde antrenmanı gelişebiliyoruz değil mi? Aynen. Oyuncu keskinlik kazanınca sanırım daha iyi bir performans sağlıyor diye düşünüyorum. Emin değilim ama e, bu şekilde bu arada yapmışlar yani menüleri. E, bayağı değişken bir sürü oyuncu antrenmana sokabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey aslında bakılırsa. E, simüle edeceksin. Evet, oyuncularımızın tamamı simüle oldu. Enerjileri, kondisyonları eksi on yedi. Yani bu şekilde e, şeyler yapabiliyoruz. Bu da bayağı güzel olmuş aslında bakarsanız. Değil mi? Aynen. Ofisten bakalım kim ne diyor. Merhaba hocam diyor Gökhan Gönül. Önceden direkt hani otomatik kaptan başta söylüyordu. Şimdi biz kaptanı seçtik. Birkaç gün geçti üzerinden. E, bu sefer kaptan geldi ve konuşuyor bizimle. Tanıştığımıza memnun olduk Gökhan diyelim. <laughs> O konuşmamızı da bitirmiş olalım. Antrenman gününe geçiyoruz bir kez daha. Antrenman gününde bakın bu sefer gene değişmiş menüler tamamen. Oyuncular değişmiş daha doğrusu. Bazı oyuncular yok şu anda mesela. Çalışmayı değiştir dediğimizde mesela evet, e, buradan tek tek seçebiliyoruz. Hatta bir tanesine girsek mi acaba ya? Bir tanesi çalışma yapalım bakalım nasılmış görelim. E, bu bölümümüz hem bir e, kariyer modunu gösterme olsun hem de e, normal maçımızı yapmış oluruz. Kariyere başlamış oluruz. Orada şeyi alacağız buradan. Ben şu ana kadar Ultimate Team'de oynadım yani bir yirmi saate yakın. Bayağı güzel yani gerçekten e, geçtiğimiz sezona göre bayağı güzel olmuş fizikleri oyunun. İşte atıyorum oyuncu havaya kalkıyor, vurmaya çalışıyorsunuz. E, vuramasa bile yani şuta, tuşa bastığınız için oyuncu o hamleyi yapmaya çalışıyor. Yani siz vuramıyor olsanız bile, yetişemiyor olsa bile oyuncu e, deniyor yani en azından. Yani gerçekte de gerçekten o tarz şeyler oluyor zaten. Adam işte hava topuna kalkıyor ama ne oluyor? Iska geçiyor mesela. FIFA'da da bunu yapmışlar gerçekten güzel bir şekilde. Bayağı sevdim yani o açıdan. Evet, ilk maçımızda Fenerbahçe Schalke sıfır dört ile olacak. Haftalık programa bakacak olursak haftalık program nasıl bir şeymiş? Hemen bakalım hemen. Haftalık programımız burada gerçekten. O da güzel. Takvim aslında bakarsanız bu. Değil mi? Veya takvime basınca Bakalım. Ha, takvim farklı. Haftalık program farklı. İşte haftalık programda gösteriyor. İşte sekizinde Frankfurt'ta oynayacakmışız. on ikisinde West Ham'la oynayacakmışız. Bu şekilde görüntüler var yani. Takım kadroları, takvim kuralları, takım kadrolarına bakabiliyor muyuz acaba? Frankfurt'un? Yok. Kendi kadromuza bakabiliyormuşuz sadece. Takvim kuralları, dinlenme günleri, toparlanma günü, maçtan önce dinlenme günü, maçtan sonra toparlanma günü, haftalık plan, aralıklı antrenman, haftalık plan. Evet, bunları falan <laughs> seçebiliyoruz. Gerçekten ilginç şeyler gelmiş FIFA'ya. Ama şöyle tabii daha önceden olan bazı özellikleri getiriyorlar. İşte simülasyon olayı mesela özellikle gördüğünüz gibi ortadaki görüntüde görüyorsunuz olayı. Maçı simüle et olayı aslında Football Manager'da olan bir sistem. İstediğiniz zaman da oyuna dalabiliyorsunuz. Maçın içerisinde dahil olabiliyorsunuz. Maçı simüle et dersek onu uygulamış oluruz. Hatta bir başlangıcını bir beş on dakika onu göstersek ondan sonra dahil olabildiğimiz için zaten direkt maçın içerisine girmiş oluruz. Şöyle bir biraz bakalım.
And the match is underway.
Bir beş on dakika geçsin bakalım nasıl bir oyun oynanacak. Yani gördüğünüz gibi Football Manager'ın aynısı aslında o sistem anlamında, görüntü anlamında.
Serdar.
E, dilersek dahil olabiliyoruz. Zaten dereceleri falan bakabiliyoruz. Oyuncuların derecelerine, işte topa sahip olma yüzdelerine, oyun planlarına bakabiliyoruz.
Steven Skrzybski.
Her şeyi kontrol edebiliyoruz buradan.
Mascarell.
E, bir nevi işte Football Manager'a dönmüş bu simüle, simüle ekranı.
Oh, showing excellent vision. Using his physique to shield the ball and then wait for
Aynı şekilde hızlı bir şekilde simüle edebiliyoruz. Takımımızı buradan yönetip kadroya ekleme yapabiliyoruz.
others to get there.
Oyuncu sokup oyuncu çıkartabiliyoruz.
Samatta.
Katıl dersek de maçın içerisine dahil olmuş oluyoruz.
Ozan Tufan. Jose Sosa has it.
Evet, şöyle izliyoruz bakalım neler yaşanacak.
Gökhan Gönül moving the ball forward with purpose.
Evet, geldik hücuma kadar.
Luis Gustavo. Every goalkeeper would expect to catch that one.
Ha, olmadı. Ve yirminci dakikada dahil olalım artık. yirminci dakikada neler yaşanacağını bilmiyorum ama bakalım. Belki de gol atarız, öyle dahil olmuş oluruz.
Luis Gustavo.
Yani yormamış olur oyun bizi.
At times they make passing look easy.
Evet, bu pozisyon, bu atak bitsin.
Samatta.
Evet, bitti. Dahil oluruz şimdi.
They couldn't maintain possession.
Bakın tam olduğu yerden yani şu an yirmi sıfır dokuzda maçın içerisine dahil olmuş olduk bu şekilde.
Well, we've been following the changes at the club with a good deal of interest. New manager at the helm.
Yani birazcık e, görüntü anlamında biraz garip geldi bana gözüme ama ha, olur böyle şeyler, yapacak bir şey yok.
Obviously all smiles and handshakes before kickoff. But you do feel, don't you, it's vital he gets off to a quick start. Yeah, and with any new manager, he'll want to implement his own ideas.
Gelir belki, biraz alışmam lazım sanırım biraz. E, menajerla işte normal menajer moduyla fut, e, futla yani daha doğrusu e, çok farklı yani oyun mekaniği anlamında.
Starts with his coaching staff that he's brought in. I'm sure they've been working closely with the players throughout the week. It can take a little time for those ideas to bed in.
Birinde online oynuyorsunuz zaten.
So it'll be interesting to see how they react today.
Birinde normal bilgisayara karşı oynuyorsunuz. İnanılmaz farklar var yani yapay zeka ve normal şeyle alakalı.
And attempting the through ball. And up for grabs off the keeper.
Samatta ilk golümüzü, pardon Luis Gustavo Sama gerçekten spikerlere benzedi yani.
Proud of that moment.
İlginç.
Care about what they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah.
All we ever hear from you.
Onu da ilerleyen zamanlarda yaparız. FIFA ile alakalı videolar devam edecek, yani hızlanacak daha doğrusu. iki bin yirmide çekmiştik FIFA iki bin yirmide, FIFA yirmide daha doğrusu yani videolarımız vardı. İşte üçlü rebuild'ler, normal tek rebuild'ler falan paylaşmıştım. Aşırı sayıda değil ama FIFA iki bin yirmide daha fazla yapmayı düşünüyorum. Yani rebuild olaylarını işte beş yüz milyon euro ekleyebiliyoruz takıma başlangıçta. O tarz beş yüz milyon euro challenge'lar falan yapmayı düşünüyorum. Yani bayağı değişik, ilginç, e, ortamlar, görüntüler oluşabilir. Yani ne bileyim, üç, dördüncü ligden bir takıma belki Ronaldo'ya, Cristiano Ronaldo'yu alırız. Deneriz yani neler oluyor, neler yaşanıyor diye. Ee, bakalım, göreceğiz onların hepsini zamanla.
Well, the goal again, albeit from a different angle.
Şimdi Fenerbahçe bir, Schalke sıfır dört bir.
So a level contest, one one.
Güzel bir sonuçla bu maçı tamamlamamız lazım yani kupada, e, transfer normal e, ayarlardan.
Well, they no longer have the ball.
E, sonra bir baktım ki son gün geldi işte Perotti. Yani Fenerbahçe bu, yani son saate kadar her şey olabilir.
Paciencia.
Bunu unuttuk bir an. O yüzden maalesef çıkarmıştık Perotti'yi.
Oh, that's a pass of high quality.
Bayağı etkili bir oyuncu.
It's there for him.
Şu ana kadar topu getiremedik, götüremedik onu ama e, deneyip göreceğiz zaten Perotti'yi de nasıl oynadığını.
Can he finish? Not to be in terms of...
Perotti on dört numaralı formayı giyecek sanırım Perotti, değil mi?
On the ball, Luis Gustavo.
Aynen, yanlış almamış, vermemişler.
Ozan Tufan.
Gustavo,
And it's with Luis Gustavo here.
Ozan Tufan, Gustavo'dan bir gol daha.
Can he put them in front? Yes, is the emphatic answer.
Enfes bir gol Gustavo.
And you have to say it was on the cards.
Luis Gustavo'dan bir gol daha. Güzel bir gol.
Care about what they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah. All we ever hear from you.
Well, goal.
Oyun içerisinde yapabiliyoruz menajeri kurarken.
Need to get wide, need to get crosses in the box.
O şekilde değiştirdik. Şükrü Saraçoğlu Stadyumu diye yazar zaten eğer o statta oynuyorsak. Güzel bir hamle.
Element of risk there, but he's won the ball.
Tisserand. Mert Hakan Yandaş.
There's a slide rule pass.
Samatta'ya enfes bir pas. Samatta.
Will it be?
Samatta üç iki.
The quick
Samatta ile üç iki yapıyoruz. Mert Hakan Yandaş'ın pası.
ten.
Gol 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 gol.
Care about what they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah. All we ever hear from you.
Final two minutes of this contest.
altı veya beş veya altı yediler, onu biliyorum. Onu, o civarda bir şey yani beş altı yedi işte o civarlarda bir şey.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Bayağı sağlam yediler yani iki maçta on dört gol yediler zaten bu sene. üç maç dört maçta on dört gol, en az on dört gol yemiş oldular.
Salif Sané.
İnanılmaz bir sayı yani.
He must finish.
Aman.
Saved, but still a chance.
Tisserand güzel uzaklaştırdın. Bu şekilde olaylar var yani FIFA yirmi birde artık.
And a time for calm on the ball. And there it is, the final whistle. And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
Ortaları falan gösteremedik bu maç ama ilerleyen maçlarda görmüş oluruz zaten. Bu arada e, nereden bakıyoruz ayarlarımıza? Ha, sezonun ayarlar, e, devre süresi dört dakika, zorluk seviyesi seçkin olarak oynuyoruz. Elleri falan açmıştım ben en son hatırladığım kadarıyla ama umarım e, düzgün olur. Bakalım. Evet, rakip sim rengi buradan değiştirebiliyoruz. Varsayılan yapalım ya. Kendi otomatiği belirlesin, aynı olmayacağı için aynı belirlemez diye düşünüyorum.
Evet, Frankfurt Fenerbahçe ikinci mücadelesi, mücadelemizdeyiz. Avrupa İnternasyonel Kupası'nda, Avrupa'da antrenman hazırlık kupamızda, sezon öncesi hazırlık kampında ikinci maçımızda bakalım neler yaşayacağız. İlk maçımızı Schalke sıfır dörde karşı üç birlik bir skorla almıştık. Ee, seçkin modda güzel bir skor, yani güzel bir başlangıç kariyerde. İlk maçımız kariyerde dediğim gibi hiçbir şekilde oynamamıştım kariyere henüz. yirmi saat civarlarında oynadım zaten. Yani dün cuma, cuma günü çıktı oyun. Cuma günü sabah yedide çıktı. Cumartesi sabah çıktı aslında. Evet, Cuma günü, yok Cuma günü sabah çıktı pardon. Cuma günü yedide çıktı sabah. E, oyun FIFA iki bin yirmi bir, yirmi bir. <laughs> yirmi dersek olmaz, yanlış olur. Çünkü çok dağlar kadar fark var artık. FIFA yirmi ve yirmi bir arasında on dokuz yirmi aynıydı. Yani çok çok aynıydı. Yani ufak tefek değişiklikler var sadece. Ama bu sene bayağı farklı bir şekilde gelmiş oldu FIFA. Caner Erkin'in ortası, Samatta'nın kafa vuruşu, kaleci Trapp. Ee, bu bay olayını nasıl yaptılar burada bilmiyorum derken golü de yedik zaten ben bunu söylerken. Noçka attı golü. Ee, Frankfurt bir sıfır öne geçmiş oldu bu sayede. Lemos güzel bir müdahaleyle aldı topu Perotti'den şimdi Samatta'ya. Samatta'dan Enner Valencia. Enner Valencia FIFA yirmide hızlıydı yani idare eder, güzeldi. Enner Valencia'nın ortası, ilk ortamızı açtık. Ben tuşa fazla basmadım. Bir de Perotti zaten yani hücum oyuncusu olsa daha iyi göreceğiz o durumu ama birazdan illaki görürüz yani orta durumunda. Tisserand güzel bir müdahale. Şimdi Gustavo alamadı o topu. Ozan Tufan gidiyor topla şimdi. Ozan Tufan. Ozan Tufan Samatta'nın önüne. Samatta inanılmaz. Samatta atamadı. Samatta karşı karşıya kaçırıyor. Kaleci tutuyor. Evet, Enner Valencia. Şu yazılar ilginç olmuş ya. Mavi üzerine gri yazma kimin aklına geldiyse. Gözükmüyor yani o çok fazla net. Altay mükemmel kurtardı Altay. Ozan Tufan. Sosa geçiremedi topunu. Silva, Andre Silva. İnanılmaz ama offside, offside. Yani gol atamazsak bile yetmişinci dakikalarda falan deneyelim o ayarı. Altay bir kez daha efsane kurtardı Altay. Gökhan'ın yerine de Nazım Sangare'yi oyuna sokalım. O da yeni transfer. Henüz hiç e, oynamadı Fenerbahçe'de. Zaten milli aradan dolayı da milli kampta şu anda. Bugün cumartesi günü Fenerbahçe bir hazırlık maçı yaptı İstanbulspor'la. üç iki yenmiştik o, yendik o maçı. Sinan Gümüş attı. Mert Hakan attı. Bir de kim attı? Ee, üçüncü golümüzü kim attı bilmiyorum yani. Hakikaten kim attı üçüncü golü? Cisse attı galiba. Aynen Cisse attı. Evet evet. Cisse, Sinan Gümüş ve Mert Hakan yanlış attı golleri. Ozan Tufan, Pası Samatta'ya. Ozan Tufan efsane bir gol. Fenerbahçe durumu bir bir yapıyor. Samatta ile paslaşan Ozan Tufan'ın golü bir bir. Hemen şimdi
Care about what they say, 'cause it's yeah, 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 Blah, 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 blah. All we ever hear from you.
Maçın gerisini simüle ediyoruz.
You do. And on this occasion he does, and he scores.
Evet, katıl dediğimizde evet mükemmel ya.
Well, the earlier goal cancelled out.
Gerçekten hakikaten yapmışlar bunu.
One apiece.
Tekrar da dönebiliyoruz yani istersek oraya. Yani bunu yapmışlar yani. Yani büyük ihtimal zaten maçın e, o menüde bile olsa orada maç akıyor yani her türlü. Arka planda oyun oynanıyor.
And it's a matter of what occurs in the final fifteen minutes.
Ona göre zaten giriyoruz yani. Kafasına göre bir şey çizmiyor oyun. Çünkü az önce hemen peş peşe yapınca aynı yerden verdi bize oyun.
Zuber. Dost.
Atıyorum beş saniye sonrasında, bir dakika sonrasında yapılacak bir pozisyona bile geçebilirdi belki.
Chandler has it. Now Bas Dost.
Ama öyle bir şey yapmıyor yani.
Every pass hitting its target.
Tam anında vermiş oluyor yani, geçirmiş oluyor menüden menüye.
Moving it forward.
Gerçekten güzel bir şey bu.
Oh, a nice looking pass. This is why we adore this game.
Ama golde yedik. Olur böyle şeyler.
Late drama, and now eight minutes remaining.
Kamada iki bir yaptı skoru. Mert Hakan Yandaş.
And one thing is certain, no one is leaving because it's still close.
Ozan Tufan. Ozan Tufan Samatta'ya.
Well, they're attacking, but time is the great enemy.
Samatta vurdurmadılar Samatta'ya. Tam ayak koydular vururken var ya. Kamada şimdi Andre Silva geldiler.
Andre Silva, can he finish them off?
Şut ve top ağlarda üç bir yendiğimiz maçın ardından üç bir'de yeniliyoruz yani şu an.
He's done it! What a climax to this game! And you have to say it was on the card.
Evet. E, yapacak bir şey yok maalesef.
Well, here's the replay, and it's a horror show.
üç birlik galibiyetle üç birlik mağlubiyetle iki maç tamamlanmış oldu.
A poor pass. And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitors are concerned.
İlk galibiyetimizi ve ilk mağlubiyetimizi almış olduk bu sayede iki maçta. <clears throat> Evet, şimdi hemen üçüncü maçımıza geçelim, oradan devam edelim. Evet, Fenerbahçe West Ham maçıyla karşınızdayım.
Really enjoy live. We're at the Rheinland at the Bayer Arena in Leverkusen.
Üçüncü maçımız bu grubumuzda. Bakalım bunu tamamlarsak eğer buradan da galibiyet alırsak gayet güzel bir şekilde bir üst tura yükselmiş olacağız.
Derek Ray here in the commentary position, and I'm joined as always by Lee Dixon.
Üst tura yükselirsek devam ederiz ama üst tura yükselmezsek bölümümüzü burada sonlandırmış oluruz yani.
And we have more live action from the pre-season third group stage for you to look forward to.
Üst tura devam etmediğimiz için lige geçmenin bir anlamı yok.
It's Fenerbahce up against West Ham.
Lige bir sonraki maçta geçeriz artık. Bir sonraki bölümde daha doğrusu.
Are they going to forge ahead?
O şekilde bir devam ederiz, işleyişimiz olur.
Fine goalkeeping to push that away.
Birkaç değişiklik yaptım. Nova soktum oyuna. Pelkas'ı soktum. Cisse'yi de yedeklere ekledim. E, e, Cisse'yi yani. E, ilerleyen dakikalarda belki oyuna alırız onu.
Read it superbly to take back possession.
Bakın Pelkas da P A O K'tan geldi. bir nokta altı milyon euro ödemişiz ona.
And the starting lineup for West Ham United.
İki yıl önce galiba bir kez daha istemişiz. beş milyon euro istiyorlarmış o zaman.
Fabian Balbuena plays with Angelo Ogbonna in central defence.
E, bu sene bir nokta altıya aldık. Bu iyi mi kötü mü?
And the striker of choice is the powerful and lethal Sebastien Haller.
Yani size kalmış artık o. E, futbol <laughs> severin yorumu yani. Bana göre iyi aslında bakarsan, yaşı falan yok henüz.
Declan Rice.
Ama işte beşten biri altıya düştüyse e, Covid'den dolayı düştüğünü sanmıyorum.
Oh, now Haller!
Yani gene satılan satılıyor yani iyi fiyatlara.
There it is! A delightful start to this match.
Bilmiyorum yani.
Just what they were hoping for.
Evet, bir sıfırda oldu yani zaten. Haller'in attığı bir gol.
And it's opening up for them.
Premier'in bir alt ligi diyelim biz, ona kesinleştirelim cümlemizi, yani kelimemizi.
Jarrod Bowen.
Yani Premier'in bir alt liginden çıkan takım yüz yetmiş milyon sterlin falan kazanıyor yani, alıyor yani takıma.
Real danger. And he's broken free. And a goal to really bolster things for them.
Çıktı yükselme primi.
Two in front.
Yani inanılmaz bir para zaten. Yani söylemeye gerek yok yani.
Well, here we see it. Haller.
And it might be.
İnanılmaz geldiler ya gene.
It is there for him.
üç sıfır oldu.
Another goal!
Bu gidişatı çevirmemiz lazım.
And surely there's no way they can throw this away.
Cisse'yi oyuna alıyoruz. Bakalım Cisse neler yapabilecek.
Absolutely dominant.
Muhtemelen e, kupaya devam edemeyeceğiz maalesef. Kupaya devam edemeyeceğimiz için de e, burada bu maçta bitirmiş olacağız bölümümüzü.
Well, here is the replay, and to be fair, the keeper from that distance hasn't got much chance of keeping it out.
Yani tamamen yani geç, geçme durumumuza bağlı olarak devam edecektik videomuza.
Lovely goal. Well, you've got to say an incredible...
Ee, henüz emin değilim yani acaba efsanevi düşürsek mi diye.
Soucek. He's got the right idea with that pass. A goal!
Muhtemelen düşüreceğiz yani gidişat onu gösteriyor şu anda.
And I'll tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
Muhtemelen düşüreceğiz yani. Başka çare yok şu anda.
A very promising attack. The alarm bells were sounding. And he's made headway.
Baksanıza efsane bir şekilde sıyrılıyor, gol atıyor.
And he's only gone and made it a hat-trick.
Gerçekten inanılmaz.
Absolutely unplayable today.
Evet, FIFA yirmi bire de kötü bir başlangıç yapıyoruz yani bizim üzerimizden gitmedi yani bir türlü şu kötü durumlar, şanssızlıklar.
What a performance! My goodness, it's so one-sided. five nil in the...
Evet, Sosa.
Sosa. Promising attack, this. Opportunity to deliver the cross.
Baksanıza. <laughs> Ayağa koyuyor direkt yani.
And the corner's been given. Over it comes.
Sosa'nın ortası Lemos'a gelmedi. Bir de faul yapmışız üzerine yani. Yapacak bir şey yok. Randolph kullanacak şimdi indirekt serbest vuruşunu.
Lanzini.
Lanzini.
Oh, showing excellent vision.
Şuna baksanıza, inanılmaz bir pas daha.
Could it be? And out comes the keeper to tremendous effect.
Altay. Güzel bir müdahale. Ozan Tufan, Mert Hakan Yandaş. Cisse'den geçiremek Cisse'ye.
An important interception.
Gustavo. Gustavo'dan Ozan Tufan'a şimdi. Ozan Tufan topu sürüyor. Ozan Tufan önüne yani duvar gibi geçti Diop. Faul gibi duruyor aslında o pozisyon ama vermiyor işte onlara.
Fredericks. Lanzini. Well, they do like to press whenever they can.
Hiçbir şekilde düşürmediği için Ozan'ı. Ozan'ın içinden ışınlanması lazım yani o Diop'un ki oradan o topu geçirebilsin.
Here's Manuel Lanzini. And they have possession again.
Kendiyle beraber geçsin. Yani top geçti ufaktan da olsa. Evet. Yine inanılmaz bir müdahale.
Well, possession ceded.
Ozan Tufan, Mert Hakan Yandaş.
Oh, he's given the ball away.
Cisse'ye geçiremedik o topu. Evet. Şimdi Lanzini'de bir kez daha top. Lanzini'den Souček.
And it's a matter of what occurs in the final fifteen minutes.
Souček'ten Afolayan. Afolayan galiba onun ismi değil mi? Yanlış söylemedim. Gökhan Gönül yukarıda müdahale etmeye çalışıyor ama yok.
Happy just to retain the ball in their own half and draw out the opposition.
Alamayız onlardan topu öyle kolay. Ve bir sonraki bölümle beraber karar vereceğiz artık. Yani seçkinden çevirsek mi seçkinden efsaneviye ne yapsak diye bir karar vereceğiz.
Really good reading of the game to win possession back.
Yapacak bir şey yok ona çok fazla şimdilik. Mert Hakan Yandaş, Ozan Tufan.
Ozan Tufan might be able to set up the chance, and they could do damage.
Şimdi geliyoruz. Enner Valencia. Valencia'dan orta Cisse vurdurmalılar Cisse'ye.
And delivered towards the back post. And it's gone behind for the corner.
Caner'in yerine Gustavo'nun yerine Caner giriyor. İlginç bir tercih verdi sonunda oyun bize.
And now the delivery, and punched away.
Kabul de ettik yani. Hemen kabul ettik o tercihini yani oyunun. Caner Erkin. Caner.
Yandaş, able to get a body in the way.
Mert Hakan Yandaş. Güzel vurduk ama. Evet. Bir korner kullanacağız şimdi.
Time for a change then.
Ozan Tufan'ın ortası Cisse vurdurmadılar.
Corner kick played in. Nothing positive comes of it, unfortunately.
Uzaklaştırıyor savunma şimdi. Mert Hakan Yandaş.
Perotti. Great opportunity.
Valencia vurdu.
Good defending to prevent the chance.
Savunmaya çarpan top. Ha, kaleci. Kaleci aldı Randolph. Randolph yani nasıl okunuyor bilmiyorum da. Değişiyor.
Soucek.
Souček.
Ball with Pablo Fornals.
Diop'a döndü savunmaya.
Well, there is going to be stoppage time, but only the one minute.
Sanki yani bir sıfır öndeymiş, zaman geçiriyormuş gibi sağa sola gönderip getiriyorlar topu sürekli.
And there goes the final whistle. Not the result the fans were hoping for, Lee.
Yani Schalke, evet, Schalke üç puan altı puan ulaştı. Yani gruptan çıkamadık hiçbir şekilde tabii ki elbette. Hatta grubu gösterecek olursak şöyle bir bakalım. E, grup aşamasında dördüncü sırada bitirdik. Eksi beş avarajda üç puanımız var. Frankfurt ve West Ham'ın dörder puanı var. Schalke sıfır dört üç bir yendiğimiz takım gruptan çıkıyor inanılmaz bir şekilde. Yapacak bir şey yok maalesef. Hatta şeyi gösterebiliyor muyuz peki? Diğer grubu. Hani diğer grup şurada olmasın. Evet. B grubunda da Milan birinci sırada bitirmiş. Nice ikinci sırada, Wolfsburg ve Levante'de üçüncü, dördüncü sırayı paylaşıp gruptan er, eğlenmişler bu şekilde. Ofise bakalım son olarak. Ondan sonra da bölümümüzün sonuna gelin. bir nokta üç milyon bir gelir elde etmişiz. Güvendiler ama yarı yolda bıraktık maalesef. Ee, Erol Bulut'un üzerine kaydımızı alıyoruz. Evet, FIFA iki bin yirmi bire kariyer sezonumuza başladık. Kariyerde bazı detayları gösterdim. İşte gelen yeni özelliklerden bahsettim. Başka özellik yok sanırım. Varsa da göstereceğim. Transferle alakalı ufak tefek bazı yenilikler var. İşte oyuncu önerebiliyorsun. Oyuncu artı para veya takımlar size para artı oyuncu artı para önerebiliyor. O tarz e, olaylar var. Evet, buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.